Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa bir Echo Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Ferrit antenlerin nerelerde nasıl faydalı olduğunu, nasıl bulunduklarını size açıklamak istiyorum. Şimdi aslında ferrit antenler birer tane loop antendir. Hiçbir farkları yoktur. Yani bir loop antendir. Ancak adamlar şöyle söyleyeyim, M F, H F gibi uzun dalga, orta dalga gibi frekanslarda mesela diyelim ki bin altı yüz kilohertz'in, bir nokta altı kilohertz'in anten boyunu hesaplamaya kalkarsak o kadar uzun bir antene ihtiyacımız var ki. Kocaman bir antene ihtiyacımız var böyle, ama yani bunu elle taşımak mümkün değil. Adamlar da orta dalgadan yayın yapıyorlar. Bunu el, elde taşınacak cihaz haline getirecekler. Ne yapmaları gerekiyor böyle bir pozisyonda? Böyle bir anteni küçültmek gerekiyor. Şimdi böyle bir pozisyonda tabii küçültürseniz e, kazancı düşecek. Hiçbir kazanç yok. Bunlar da bu loop anteni alıyorlar. Şu loop anten, bildiğimiz loop anten. Ya diyorlar ki biz bunu gene loop anten olarak alalım. Şu ucundan şöyle yapalım. Bu ikili loop oluyor. Anladınız mı? Bu ikili loop yani mesela. Fakat yetmiyor. Yani bu yüz, yüz metre, yüz elli metre, iki yüz metre tel gerekiyor. Şunu alıyorlar. Şöyle, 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 şöyle yapıyorlar. Anteni yapıyorlar ama gene zayıf. Yani tamam da anteni küçülttüler. Büyük bir anten yaptıkları zaman iyi bir fayda alıyorlar. Ama sen yani yüz altmış metre bir loop anten yaptıktan sonra yüz altmış metre e, radyo transistörlü radyo olayını kaybetmiş oluyorsun. E ne yapmışlar? Orta dalga şöyle bir ferrit koyuyorlar içine ve bunu anteni şeye yönlendir, antene doğru yönlendirdiğin zaman eski radyolara bakarsanız bu çıkacaktır içinden. Ferrit koyuyorlar. Peki bu ferritin ne faydası oluyor? Bana bunu sorarsanız. Şimdi ferrit buradaki e, Yayını kuvvetlendirmeye yarıyor. Yalnız bu dedik ya biz yönlü anten. Şu, şu nereye bakarsa oranın yönündeki vericiyi, burası verici olduğunu düşünün. Buradan almıyor. Buradan alıyor. Yani bu radyo istasyonu ya da bunu alıyor. Burada varsa almıyor. Anladınız mı? Şimdi bunun yayın şekli bu şekilde. Peki ferrit antenle şunun arasındaki fark nedir? Bakın bu da bir ferrit aslında ama bu balun yapımında veya da filtre yapımında kullanılan bir bal, bu da e, yani bobin, balun yapımında kullanılmış bir bobin bu. Bu da bir ferrit yani. Ferrit illa düz olmak zorunda değil. Ama yapılış amacı eğer farklıysa, trafo saracaksanız, yani bunda bir kazanç, o zaman toroidlere sararsınız. Bu da bir kömürdür, bu da bir kömür. Ama elektro, elektromanyetik dalgaları geçirme veya da e, geçirme gibi bir lüksü var. Ama bunun belli bir frekansı var kömürlerin. Şimdi bu kısa dalga içinde yapılmış. Bakın şimdi. Şuradan şimdi biz tahmin edelim. Tahmin edelim hep beraber. Şimdi bu, bu antenin şu bölümü kısa. Bu ondan da kısa. Şu daha uzun. Bu uzun dalganın anteniymiş. Yani sökülmüş. Ben sökmüşüm bir şekilde. Bu orta dalganın anteniymiş. Bu da kısa dalganın anteniymiş. Kısa dalga da öyle böyle yirmi yedi megahertzler falan değil yani. üç buçuk megahertz veya o civarlarda beş megahertz'i geçmeyen bir kısa dalga anteninin e, kalıntısı bu. Bunun fazla sarımı yok. Bunlar bak en uzunu uzun dalga, bu orta dalgaymış. Yani büyük ihtimalle orta dalgaymış. Bunun kağıdı daha uzun diğerlerine göre. Ee, gördüğünüz gibi bu eski bir or, e, orta dalga ve kısa dalga hepsi karışık. Dünya radyosunun iç üstünden sökülmüş bir ve ferrit antendir arkadaşlar. Şimdi aralarındaki fa- fark ne? Biri hava aralıklı, biri e, ferrit. Şimdi adamlar şunu öğrenmişler. Yani tabii bunun hesaplaması var. Bunu ben diyor yüz altmış metre böyle sararsam diyor. Gerek yok. Ortasına ben ferrit geçirirsem daha az sarılacağını anlamışlar. Yani ferrit anteninde bulunuşu bu şekil olmuş. Ben diyor yani bunun yüz altmış metre saracağıma seksen metre sararım. Bunun değerini bulurum diyor. Mikrohenry değerini bulduktan sonra ortaya da ben diyor bu ferriti koyarım diyor. Yani adamlar buraya yüz altmış metre saracaklarına Daha kısa sarıyorlar. Çünkü ortada ferrit var. Aynı ürün eğer hava aralıklı olsaydı belki yüz metre tel saracaklardı aynı mikrohenry tutana kadar. Anlıyor musunuz? Tabii bu bir e, diyeceğim böyle. Ferrit antenin buluşu da böyle. Bu, bu yüzden de yani hava aralığıyla kömürlü aralık farklıdır. Siz balun yapacaksınız mesela. Balonu havalı balun yaparsanız neredeyse iki kat fazladır. Kömür üzerine balun yaparsanız e, sarım sayısı yarı yarıya düşer. Ancak ferritle ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Yüksek güçlü, çok yüksek güçlü e, şeylerde pek ferrit sarılmak istenmez. Yani çok yüksek güçlü e, telsiz cihazlarında ferrit hava aralıklı sarılır. Şimdi niye diyeceksiniz? Ferrit burada bobine bir zorluk çıkardığı için ısınma eğilimine girer. Isınma eğilimine gireceği için bin beş yüz iki bin wattlık telsiz cihazlarından bahsediyorum. Isınır ve o balun yanar. Isınır, bu kömür ısınır ve bu balonun telleri yanar. Şimdi e, bazı arkadaşlar vardır. Adam balon yapmış, bin wattlık, bin wattlık balon yapmış. Hava aralıklı değil tabi balon. Kömür, kömürle yapılmış. Kömür de şöyle küçük bir kömür. bin bin beş yüz watt koymuş. Kalın koymuş. Öyle ama kablonun kalın olmasıyla pek fazla değil. Balonun soğutma veya ne kadar balon da ısınıyor burada. Bunun üzerinden e, manyetik bir akı geçtiği için zorluk sağlıyor. O zaman da der ki bu arkadaş ki ben aldım iki bin watt, üç bin watt ver, verdim ama patladı. Bunun balonun kömürünün e, yapısıyla şeyin de eşit olması gerekiyor. Yani bu bobinin kalınlığının da eşit. Ona göre de bin watt, iki bin watt. Ama genelde a, yüksek güçlü telsiz cihazlarında e, hava aralığı daha çok kullanılır. Isı enerjisi tellerin üstüne yayılsın diye. E, yani ben bahsettiğim iki bin watt, bin altı yüz iki bin watt kömüre pek balun sarılmaz. Otomatik tüner kullanılır daha çok.
Ee, yani eğer öyle bir şey olsa, yani ne için bunlar ne de fark ediyor? Alıcılarda ve vericilerde böyle bin watt'a kadar veya beş yüz watt'lara kadar kömür kullanılabiliyor. Vericilerden bahsediyorum. Alıcılarda zaten orta uzun dalgalarda kullanıyorsunuz bunu. Ama telsiz vericilerinde kullanıldıkları zaman bunların bir ısınma, direnç gösterme, e, olayları var. Bunun da üreticileri bunu hesaplamak zorundalar. Genellikle, e, Türkiye'de pek hesapla, iyi bir hesaplama yapılmadığı için hani balonun benim bin wattlık aldım da üç yüz watt bile verdim de yandı derler. Bunun da sebebi bu malzemenin, şu kömürün, e, zorluğudur. Ferrit anten bu şekilde, e, keşfedilmiş bir şekilde, tabii ki bir fizik prensibi var ama yönlü anten grubuna giriyor. En çok kullandığımız frekans da M F, M F, L F, V L F, very low frekans. Yani uzunun da daha uzun dalgası var. Nerelerde kullanılıyor? yirmi yedi megahertz'te kullanılmaz mesela. Ama nerede kullanılır? bir nokta altı, e, bin altı yüz kilohertzlerde, belki üç bin, üç bin kilohertz veya bilemediniz dört binlerde belki kullanılır. Ama, e, daha yükseklerde ferrit nüve kullanmaya gerek kalmıyor. Çünkü sarım sayısı azalıyor. Bu anten düz antene, e, anten sathına girmiş oluyorsun. O yüzden de, e, ü-, yani üç megahertz'in altında, e, ferrit nüve kullanılıyor genellikle. Yani bin altı yüzün normalde bin altı yüzün altında kullanılıyor. Nerede kullanılıyor? İşte yüz, yüzlü, yüz yetmişli, yüzlü frekanstan, yüz kilohertz'ten bir nokta altı, e, bin altı yüz kilohertz'e, bin altı yüz, bu bin altı yüz olacak. bir nokta altı megahertz. Yani yüz kilohertz'ten bin altı yüz kilohertz'e kadar, e, radyo alıcılarında genellikle bu, e, ferrit nüve kullanılır. Bunun dışında da telsiz vericilerinde balunlarda kullanabiliyoruz biz bunu. Bu şimdi balunda kullanılabilir mi? Evet arkadaşlar, kullanılabilir. Nereden kullanılabilir? Burada bunu yapan adam şurada bir küçük bir anten yapmış, bu görüyorsunuz küçük sargı var. O da üç, üç buçuk megahertz'in filan olması gerek. Az bir sargı var.
E, bu demek ki kısa dalga anten bu radyo. Öyleyse bu sıfır ile işte yirmi beş megahertz arasında bir kömür. Yani bundan ferrit nüveden, kömürden olur mu balun? Evet olur. E, sarım sayısını küçültmek için bu kömür aslında. Çünkü adam yüzlerce metre hem sarım sayısını küçültüyor hem antene yönlendiriyor. Kazancı arttırmış oluyor bu kömür. Tabii yüksek olanlarda bunu kullan. Bir de nerede kullanıyor? Muayyenlerde kullanıyoruz. Hani ayar yaptığınız muayyenler vardır telsiz cihazının alıcılarının içinde. Benim size nasıl bulundu ferrit nüve, ferrit anten hakkında verebileceğim bilgi bu kadardır. En basit nasıl bulunduğunu, aslında onun bir loop anten olduğunu bilmeniz yeterli. Basitçe. Çok uzun bir şeye gerek yok. Basitçe. Bunun içinden bunu geçirmişler. Büyük bir anten yapacağını içinden geçirip bir de sayıyı düşürmüşler. Nasıl olsa alıcı ısınmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Öyleyse demişler ki böyle böyle. Vericiye yönlendirirse. Eski radyo transistörlerinin içinde de bu vardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.